İlk defa aldım. Kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin.
Vekilimiz de gelsin. Merhabalar başkanım. Teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun. Büyük başkan geliyor. Alkış. Büyük başkan. Başkan Mesut Başkan Mesut Başkan.
Biliyorum, biliyorum. Geleceğim ben de.
Ben şöyle bir geçebilir miyim izninizle?
Arkadaşlar şurayı biraz daha geri çekilsek.
Açalım.
Şuradan açılsak.
Tamam, Hakim Bey geliyor.
Biraz daha açalım. Gel bakalım.
Arkadaşlar
Orası daha iyi olacak. Orası da daha.
Başkanlarım buradayız. Bir fotoğraf alabilir miyiz?
Şöyle verelim.
Ülkem güzel mi güzel, en iyiyi hak eder, uğruna her şeye değer. Biliyorsun değil mi? Çalışmaya aşığız, durmak yakışmaz bize. İşimiz gücümüz Türkiye, duyuyorsun değil mi? Yapacak çok iş var daha, yorulmak yok hiç bizlere. İşimiz gücümüz Türkiye, yetişiriz her yere. Hazırız biz yine, durmak bilmeyenlerle. Gücümüz Türkiye, işimiz belediye.
Belediye Başkanım, değerli milletvekillerim, Büyükşehir Belediye Başkanım.
Sessiz.
Bugün iki bin yirmi dört otuz bir Mart seçimlerinin sonucu olarak e, Mesut Günay Başkanımızı kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Allah yolunu, bahtını açık etsin. Nasip oldu. beş yıl önce de biz rahmetli Haşmet Başkan'dan burayı aynı şekilde devraldıydık. Bugün de
Değerli arkadaşlar, Mustafa Başkanımıza bu göstermiş olduğu naziklik için ve misafirperverliğe ayrıca teşekkür ediyorum. Bizler Yatağan'ın çocuklarıyız. Mustafa da öyle, ben de öyle. Her ikimiz de Yatağan'a hizmet etmek için yola çıktık. Bu süreçte de yine birbirimizi hiç kırmadan, etmeden yol aldığımızı düşünüyorum. Ve e, bu beş yıl sürecinde yaptığı hizmetlerden dolayı bir Yatağan olarak, şu an yeni bir belediye başkanı olarak ona teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum kendisine.
Sağ ol.
Başkan bizim başkanımız ama benim aynı zamanda kan kardeşim, o biliyor kendisini. Bizim belediyemizin kapıları ona her zaman açık ve biliyorum ki ne zamanki bir ihtiyacımız olsa bizim yanımızda olacağını biliyorum. Tekrar kendisine göstermiş olduğu ve yapmış olduğu başarılardan ve hizmetlerden dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun.
Sayın Başkanım.
Atar gelmiş öyle.
Buradayız efendim.
Evet, sevgili seyirciler, artık seçim sonuçlandı ve Yatağan'ın yeni belediye başkanı birlikteyiz başkanım. Uzunca bir seçim sürecinde de birlikte olduk sizle.
Evet, evet.
Ee, beklediğiniz bir sonuçtu bu. Her zaman ifade ediyordunuz.
Evet.
Artık Mesut Günay Yatağan Belediye Başkanı, neler söyleyeceksiniz hem Muğla'ya hem Yatağan'a?
Evet. Evet, bir kere öncelikle Türkiye'deki oluşan kırmızı tablodan çok mutluyuz. Biz Yatağan'da da bu işe hep inanarak çıktık ve hep meydanlarda kazanıyoruz dedik. Hatta son zamanda fark atıyoruz dedik ve bunu çünkü halkın içindeydik, gördük ve tanımladık. Ama şunu söyleyeyim, artık Yatağan'ın kaybedeni yok. Tüm Yatağanlar kazandı. Partimize oy veren vermeyen, hangi parti olursa olsun hiçbir ayrım yapmaksızın artık bundan sonra tüm Yatağanların belediye başkanıyım. Biraz önce söz verdiğim gibi rozetimi çıkardım. Atatürk rozetini taktım. Bizim ilkemiz, ışığımız Mustafa Kemal Atatürk'ün ışığıdır ve rehberliğidir. Bu, bu uğurda, bu sistemle gideceğiz ve e, Yatağan'ımıza büyük hizmetler yapacağımızı düşünüyorum.
Başkanım, mazbatayı aldınız. Vatandaşın da büyük ilgisi var, büyük coşkusu var.
Evet.
Ya, e, belediye gelişinizde de inanılmaz bir coşkuyla neler hissediyorsunuz şu anda?
Bu bir Yatağan olarak inanılmaz bir duygu. Ben biraz önce de belediyenin önünde de söyledim.
Ben Yatağan'ı, Yatağan'ı ne zaman yanımda görmek istesem her zaman yanımda gördüm. Ve ben de her zaman Yatağan ve Yatağanların yanında oldum. Bu onun bir teveccühü ve yine Yatağanlıların artık Atatürkçülerin bu beş yıllık özlemden sonra ve daha önce de ifade ettiğimiz gibi reklam arasının bittiğinin sevinci, onun gururu. Bunu da onların verdiği görevle başardığımız için ben de çok gururluyum. Yatağanlar da çok gurur ve mutlu diye düşünüyorum.
Peki başarılar başkanım. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çok
Çok sağ olun.